Merhaba arkadaşlar. Merkez Bankası beklentiler dahilinde faizi 25 baz puan indirdi ve borsamız bugün günü yatay pozitif şekilde kapattı. Bankacılık tarafında sert satışlar vardı. Kar satışları olarak yorumlanabilecek şekilde. Yanlar güzeldi. Bilişim sektörü çok iyiydi. Biz de yakın zamanda abonelik sistemindeki videoları genele açtım. Herkes gidip profilimde taç sembolünden bakabilir. Orada kafeini paylaşmıştık. Maşallah çok iyi gidiyor. O gibi paylaşımları daha sık yapacağım. Genelde şu anda ABD tarafında böyle bilançolarda ufak tefek tüyo yakalayıp karlı sonuçlar elde ediyoruz. Neden? Orası rally döneminde diye. Bizim borsamızda rally moduna girdiğinde orada da daha sık bu tarz paylaşımlar yapmaya başlayacağım. Örnek olsun diye oraya koymuştum. Herkes de gidip izleyebilir. ABD borsasından da iki şirketi açıktan paylaştım. Bugün eğer yakın zamanda bankalar faiz inince iyi olacak, aa bak uçtu gidiyor deyip faiz de bugün nasıl da inecekse gideyim alayım diyen büyük bir piyasadan tokat yedi. Bu piyasanın olayı hep budur. Artık canlı canlı örnekliyoruz ki ben bunu önden size dedim ki bankalar gidiyor diye bankaya atlayayım, oradan oraya atlayayım yapmayın. Hepsi gidecek. Özellikle yanlarda güçlü gidecek demiştim ki ağırlığınızı bilişime verin. Bankalar gitmeyecek mi? Bankalar böyle düşüş günlerinde bankaya heveslenene gidecek. Tamam mı? O yüzden hep düşene daha iştahlanın, çıkana biraz daha geri vites yapın. Rally moduna da borsanın girmesi yakındır diye tahmin ediyorum. Umarım keyifli bir akşam geçirirsiniz. İyi akşamlar.